<clears throat> Hastalığının ne derecede olduğunu biliyor muydun?
Biliyorum Kemal. Tedavisinin de zor olduğunu biliyorum. Farkındayım.
Peki hastalığının ne zamandan beri devam ettiğini biliyor musun?
Uzun zamandan beri.
Niye tedavi olmadın peki?
Tedavi olmak istemiyorum.
Olmak istemiyorsun. Madem tedavi olmak istemiyorsun, burada ne işin var?
Seninle helalleşmeye geldim.
Helalleşmeye geldim. Bunca yıl sonra elinde siyah bir poşetle karşıma çıkıyorsun. Helalleşmek istediğini söylüyorsun. Benim sende bir hakkım yok, senin bende bir hakkın yok. O yüzden hiç bu konuyu açmayalım bile.
Bana kızgınsın biliyorum.
Yok. Yok, ben sana artık kızgın bile değilim çünkü sen beni çocukken terk ettin. Üstünden o kadar çok vakit geçti ki yani sana artık kızgın olmam benim mümkün değil yani. Anladın mı? Mümkün değil. Şöyle yapalım. <clears throat> Tedavi olacaksan ol. Burada sana çok iyi bakarlar. Gerçekten iyi bakarlar. Ama yok ben gideceğim diyorsan da ki zaten gitmeleri sen çok iyi biliyorsun. Selametle.